Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Çak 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 çak. Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyoruz. Bugün e, ortaokul arkadaşımla birlikte kütüphaneye gidiyoruz. O yüzden size bir günümü vloglayacağım. Kütüphaneye gideceğiz. Onun e, üniversite sınavları var. Üniversite demeyeyim de bölüm sınavları. Ben de bir proje üzerinden uğraşıyorum. Projeyi e, bu salmıştım. Onun <laughs> sayesinde devam ettireceğim. Kütüphaneye gideceğiz. Hazırlanmamız lazım. Saat e, bir buçukta buluşmamız gerekiyor. Saat on üç yirmi üç. yedi dakikada <laughs> hazırlanmamız lazım. Bugün tamamen bir öğrenci kombini yapacağım. Şimdi hemen kombinimi söylüyorum. Siyah bir pantolon. Ee, ondan sonra içime gömlek giyeceğim. Gömleğin yakalarını kullanacağım. Ondan sonra içine de üstüne de şey kazak giyeceğim. Bence ben tam öğrenciyken bu kombini yapıyordum. Bu kombin benim favori kombin. Şimdi hemen kombini tasarlayalım. Arkadaşlar hemen kombini gösteriyorum size. Altıma bu pantolon, iç, gömlek yatakta kaldı. <laughs> Üstüne gömlek, içine gömlek pardon, üstüne de bu kazak. Şöyle de gömlek yakası çıkacak. Bence ondan öğrenci kombini. Birazcık da Pinterest'ten kopya çekmiş olabilirim ama bence çok güzel bir kombin. Hadi hazırlanalım. Arkadaşlar, şşt, kombinim bu şekil oldu. Tam bir öğrenci kombini bence. Dediğim gibi sadece gömleğin yakalarını kullandım. Kazak, pantolon. Altta da ayakkabı giyeceğiz. Saçlar taranacak, parfüm sıkılacak, mont giyilecek, bilgisayar toplanacak. Ardından dışarı çıkmamız lazım. Arkadaşım mesaj attı, o hazırmış. Ben daha hazır değilim. <laughs> Hazırlanıp hemen sizi dışarıda karşılıyorum. Arkadaşlar selam. Ben çıktım. Şimdi biraz kendimi tekrar tuhaf hissediyorum. Anksiyete atakları tekrar başladı. Şimdi zaten arkadaşımla çok yakın oturuyoruz. Sokağın başında buluşacağız. O yüzden yavaştan sokağın başına doğru gidiyorum. Bilgisayarımı aldım. Benim emektar bu. Ee, sokağın başında buluşacağız. Ondan sonra birlikte kütüphaneye gideceğiz. Ben yine size eklemeler yapalım. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan <laughs> merhaba. Ben arkadaşımla buluştum. <laughs> Şimdi biz kütüphaneye gidiyoruz. Ee, kütüphanede aktüelliğin var değil mi? Aktüellik sınavlarına çalışacak. Ben de dediğim gibi projemi ilerleteceğim. Umarım ee, çalışabiliriz, yani oturabiliriz. Birazcık ondan şüpheleniyoruz.
Oturma yeri var mı haberiniz yok.
<laughs> Aynen, ilk defa gidiyoruz. Şöyle e, şey, işbirliği yok, penguen kitabı var ya, aynen onun birazcık çakması gibi bir yere <laughs> gidiyoruz. Gittiğimizde size devam ederiz. Mekanı da size gösteririz birazcık, gelirsiniz. Nerede biliyor musunuz? Pendik'te köyümüz. <laughs> Pendik'te köyümüzde. Şimdi direkt mahallede yani, otobüse falan binmeyeceğiz. Size gösteririz. Ben de projelerimi gösteririm size. Hadi görüşürüz şimdilik. Bay bay.
Arkadaşlar merhaba. Biz geldik kütüphaneye. Zaten arkamdan anlamışsınızdır. <laughs> Şimdi size setuplarımızı göstereyim. Durun. Ben burada benim setup. Burada kod yazacağım. Burada da ChatGPT <laughs> açacağım. Bir de kahve varmış. Kahve söyledik. Duygu da matematik çalışıyor herhalde, anlamıyorum. Matematik değil mi?
İstatistik.
İstatistikmiş. El salla. <laughs> O Americano söyledi. Ben cappuccino söyledim. İçip bunu da puanlayacağız arkadaşlar. Size birazcık daha ders göstereyim. Benimki ders değil çünkü.
Bunlar kolay.
Bunlar kolay mı? Saçım tam ders çalışmalık, indiremiyorum. Seni de çekeyim. Sen başlamadan çökmüşsün.
Benim hep çok.
Ben öğrenci olmadığım için arkadaşlar gençleştim. Şimdi projeye başlayacağım. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? Ben de iyiyim.
Merhaba.
Ders çalışacağız. <laughs> Kolay gelsin. Şimdi kodları yazmaya başlıyorum yavaştan. Kahve içtin sen, puanlamak ister misin?
Güzel.
<laughs> Ben daha içmedim.
Büyük parça.
Size e, güzel halini göstereceğim de içmedim. İçip onu da puanlarım. Dur hatta içelim, sizi şöyle koyalım. Hı hı. Güzel. Ama şekersiz, şekerini atınca iyidir. Neyse biz biraz ders çalışacağız. Duyguyu daha fazla rahatsız etmeyiz. <laughs> Kapatıyorum. Görüşürüz, bye. Arkadaşlar tekrardan selam. Benim tipe bakın. Ufak bir mola verdik. Ufak bir şey, bilgi akışı. Duygu'nun notlarına bakıyorum da size göstermek istedim. Ben iyi ki mezunum. <laughs> İki dakika önce diyordum ki Y K S dönemimi özledim ama yok arkadaşlar, bu notları görünce Y K S döneminde değil o bu arada. Ak- Üçüncü sınıf aktüerlik öğrencisi.
Üçüncü sınıf.
Bu notlar Y K S öğrencisi gibi gösteriyorum size. Arkadaşlar notlara bakın. Bu, bu tek soru muydu? Dur.
Şu maviler soru işte, diğerleri cevap.
Bir sayfa. <laughs> Şuraya da akıyor arkadaş. Şey, dosyası mosyası var. Ay pardon, bir şey yapmayalım da.
Ya istediğini yap.
Şey, kahve dökülmesin.
Hepsini o kadar garantiledim ki korkudan.
Şunlara bakın. Çok kötü. Bir de bana bakın. Benim her şey burada.
Ama şu kitaptan üç tane var. Bir sınav için sorumlu oldum. <laughs>
<laughs>
Allah'ım, sınava boğuş yapıp çıkıyorum.
Test kitabı. Bizim tipler. Duygu kayıp.
Erken çöktük.
<laughs> Ben sadece kod yazıyorum. Benim hani bir şey yetiştirmem gerekmediği için ben hala
Yok. Laptopla böyle çalışıyoruz.
ben hala çö- ama ben hala çekmedim çünkü bir yere bir şey yetiştirmeme gerek yok.
Yani.
Onun sınavları var Nisan'da. Azıcık anlatmak ister misin derdini?
Yetişmiyor. <laughs> Bu sadece. Hangisini elirsem yetişmiyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Biz kahvemizi içerek çektim. Kahve, kahveyi çekmiş miydik? Çektik. Ben unuttum. Tipe bak zaten benim saçlar.
Kahveyi bırak, B on iki kullan artık.
<gasps> Kahveden vazgeçmem.
Değil mi?
Senin kahve kimin ya? Hayır. Hayır değil bu kahve ama siz Türkler bunu kahve diyorsunuz. Ne şunu? Senin kahve yasak sana. Ben sana başka bir şey vereyim içmek için. Su. Ha, olur mu su iç? Hayır. Su. Hayır. Portakal suyu. Hayır. Tamam su o zaman. Hayır. Ha, hayır.
Kahve çok güzel. Ama acı içenleri anlamıyorum.
O kahve değil, süt o.
Sen acı içiyorsun bu arada.
İşte o kahve değil, o süt.
Yok abi.
Süt. Amerikan yiyeceksin.
Sütlü kahvelerden asla vazgeçmem. Hemen işe giriyorum ya. Eve kahve makinesi alıyorum. <laughs> Benim ilk de.
Hele bir borcunu bitirelim.
<laughs> Babam da diyor ki maaşını harcayamazsın. <laughs> İlk, ama ilk maaşımı ona vereceğim.
Allah razı olsun.
Eğer işe girersem.
Şey böyle ilk on günlüğünü veriyorlar ya. İlk girdiğinde bir aylık tam yatmıyor.
Hı.
<laughs> Onu babana ver, ilki bu.
Şey ama tüm ya da şöyle tüm maaşı veriyorum ama ben kredi çekiyorum.
Sonra bir aylık sana.
<laughs> Kredi kartından devam.
Şey var, ben askere gidiyorum, borçlarım sana emanet. <laughs>
Onu hiç düşünemiyorum. Benim askerlik geldi, sana anlattım mı?
Evet. Yok. yirmi yaşındasın, gelir artık.
Benim askerlik geldi. Tecilledim onu ama yirmi altıda bitiyor. Benim gitmem lazım. Tek kuruş yok.
Sen işe de o yüzden almaz. Askerle.
Benim dert çok ya. Ne yapacağız?
Ya sen askere mi gideceksin?
Ufak bir askerlik dedikodusunda Duygu benim psikolojimi bozdu. <laughs> Neyse elinde sonunda gideceğiz. Ben bu konuyu daha konuşmak istemiyorum. Size yaptıklarımı göstereyim.
Dua edeceğim İstanbul'a çıksın.
<gasps> Çıksa ne güzel olur ha. Düşünsene Pendik.
Yani.
Pendik'e çıkar mı acaba?
Abartma o kadar.
Çıkmıyor mu?
<laughs> Onlar ne tarafta? Tuzla tarafında mı ne var galiba?
Olsun yine yakın.
Yani. Uğrarız arada demirliklerin arkasından şöyle.
İyidir. Ya.
<laughs>
Arkadaşlar ben de şöyle bir şey yaptım işte. Kendi sitem bu. Kayıt formu yapıyorum. Birazdan güzelleştireceğim. Neyse azıcık daha ilerletelim bakalım. Bugün kütüphane günlükleri devam ediyor. Ben şey sallanıyorum ama sıkıntı. Neyse azıcık ilerleteyim. Belki tekrardan açarım kamerayı. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Biz bayağı ilerledik bu arada. Bayağıdır çekmiyorum. Kaç saattir çekmiyorum? Bayağı oldu.
Bir saat kavramı gidiyor benim ders çalışırken.
O test çözüyor da. Onun kafası yanık. Ve bayağı ilerledik. Ee, size ne yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar en son kayıt formunu yapmıştım.
Şimdi onu Bootstrap'le yazılımcılar bilir. <laughs> Anlatırım ben alt yazılı size Bootstrap'in ne olduğunu. Ee, süsledim böyle. Bilgileri alıyorum falan işte. Ee, uyarı gelince de böyle konsol uyarı alıyor işte mesela e-mail, hani kayıt olurken e-mail birden fazla olamaz ya, onun uyarılarını falan alıyorum. Hatta tıkladığımız zaman da böyle gördüğünüz üzere uyarı veriyor. Diyor ki şifre, mesela şifreyi sekiz karakterli yapmamışım, uyarı veriyor. sekiz karakterli yapsak mesela bu sefer de diyecek ki bu e-mail zaten var. Yok. Demek ki kaydetmemişim. Durun az bekleyin. Ha, bir de yönlendirme ekledim. Onu da halledeceğim. Bakalım. Bak şimdi diyor ki girdiğiniz e-postada zaten kayıtlı. Böyle böyle geliştireceğim. Şu an register'ı yaptım. Duygu da test çözüyor.
Benim ne yaptığım son.
<laughs> Benim ne yaptığımı sorma.
<laughs> Ben hala integral çözüyorum.
Hala integral. Bu arada Duygu hırslandı ve saçımı topladı.
Benim kütüphane moduna gir.
<laughs> Burası biraz soğudu. Biz
Ay baba. <laughs> Kendimle yüzleşmemiştim hiç.
biz yaşlı teyzeler gibi üstümüze şal aldık.
Bektaş bir yere şey yaptı, şöyle bırak. Of yoruldum ya.
<laughs> Babaanneye dönüşüyorum ya da dedeye. Size birazcık buraları göstereyim. Buralar bomboş. Belki gelirsiniz köyümüze.
Bektaş yüzünden karanlıkta çalışıyorum.
Ha?
Gün ışığında çalışabilecekken senin yüzünden çalışıyorum.
Evet, benim yüzümden şöyle köşeye sıkıştık. Burada şöyle işte bir sürü masa var. Sanki şey gibi depoya atılmış gibiyiz. Ama şey yok işte. Priz yok. Priz sadece şurada tuvaletin kapısında var. Oradan laptopuma çektim. Yani normalde Y K S öğrencisiyseniz öyle gelin. Prize ihtiyacınız olur mu? Bilgisayarınızın şarjını doldurun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ya da benim gibi tuvaletten çekeceksin.
<laughs>
<laughs> Ya da aktörlük öğrencisiyseniz hiç gerek kalmıyor.
Hesap makinesi getireceksin.
<laughs> Evet.
Niye?
Neyse, şimdi Duygu azıcık daha test çözecek. <laughs> Ben de bir login ekranını da yapayım. Ondan sonra herhalde bir dedikodu yapar. <laughs> Ufaktan kaçarız.
Dedikodu önemli.
Önemli. Kısa çizgimiz. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba, biz bayağı ilerledik. Şimdi oturduğumuz yerde e, yemek yokmuş. O yüzden şey yemeye geldik, pide. Pideleri gömeceğiz. Duygu şu an tamamen soygunculara.
Bana üç saniye bakınca elli kuruşum kayboluyor.
<laughs> Onlara da zam geldi. beş liran kayboluyor artık.
Evet.
<laughs> Bizi bir çekelim.
Pide. Şey geldi aklıma. Hmm, Marmaray'ın sonunda ıslak hamburger <laughs> yemiştik. O gün geldi aklıma.
Görür görmez ben acıktım.
Yine ben acıktığım için geldik. Biz, biz bir pideleri gömeceğiz. Tekrardan çalışmaya devam edeceğiz.
Kurabiye var, Bektaş'a gösteriyorum, ben bununla doymam deyip duruyor her şey.
Kurabiyeyle doyulmaz ki Allah aşkına. Sabah kahvaltısı da duruyoruz. Saat olmuş beş.
Büyük dört.
Onu da sonra yeriz. Neyse hadi acıktım, ben yemek yiyeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan selam. <laughs> Niye öyle bakıyorsun?
<laughs> Her başladığında selam bay bay mı diyeceğim? Peş peşe izliyorlar zaten.
Bilmiyorum. Doğru. <laughs> Ama ben arayla açtığım için selam veresim geliyor. Saçım tekrardan inmiyor yalnız. Neyse. Biz mideleri doyurduk. Şimdi <laughs> tekrardan içecek aldık. Ve bilin bakalım ne yapacağız. <laughs> Bilgi akışı. Dedikodu değil. Bilgi akışı yapacağız. Eğer e, bilgi akışımız birazcık az olursa <laughs> çalışmaya devam edeceğiz. Ama baktık aldı götürdü. Çalışmayı kesin.
Bizim overthink bu sarmadı.
Aynen. Ben de zannetmiyorum çalışacağımızı. İçip sanırım ondan sonra dağılırız gibi geliyor. Şu an Duygu overthink'te.
Moduma bak zaten. <laughs>
<laughs> Seni ben bugün tam kötü anlarda yakalıyorum <laughs> kamerada.
Evet ya.
Neyse biz sohbet etmeye devam ediyoruz. Size buranın Instagram hesabını falan da bırakacağım aşağıya. Çok güzel bir yer. Zaten videosunu göstermiştim. Pendik köyünde <laughs> olanlar gelip takılabilir. Güzel yer. Bakın.
En azından insandan uzak. En sevdiğimiz
Evet. Şu an sanki kütüphanede miyiz? Kafede mi? Bak bütün masalar boş. Yani güzel.
Biz en üst kata çıktığımız için de olabilir mi?
Işıklandırması falan olsun. İkinci kat da boş. Tüm katları boş.
Boş mu?
Yani gelip güzelce ders çalışılabilir. Ben çok verim aldım. Biz dedikoduya kaçıyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Tahmin ettiğimiz gibi biz dedikoduyu yapıp çıktık. Duygu da kapanma kararı <laughs> verdi. Dışarısı gerçekten çok soğuk. Sabah sıcaktı. Şu an çok buz gibi. Ne oldu?
Çantamın içinde kitap kaymış, biri çekiyor.
Bizim akıllar pırıl pırıl. Şey, kahveler bize yaradı. Neyse zaten mahalledeydik. Ee, kütüphanede çok iyiydi. Kütüphane puanın kaç?
beş üzerinden.
Benim bir de beş üzerinden üç buçuk.
Ama dört olsun. Kahveyi yanlış verdi diye geri getirdim.
Hı hı. Duygu mesela Americano söylemişti. Bu Duygu'ya cappuccino verdiler. Sonra adam birinci kattan üçüncü kata <laughs> Duygu'ya kahve getirmek için geldi.
Adama şey diyorum, ben bunu içtim ama.
<laughs> Olsun, canınız sağ olsun. Ben de üç buçuk veriyorum. Söylemiş miydim bilmiyorum. Soğuktu. İnternet yoktu.
<laughs> İnternet kısa çizgimiz. Ama güzeldi bayağı. Size de video çektim zaten. Hani Pendik'te oturanlara duyurulur. Yani öyle. Biz de şimdi dağılmaya çalışıyoruz. <laughs> Evde videoyu bitiririm.
Evli köylü köyüne.
Aynen, evli evine köylü köyüne. Nenem arkada kaldı.
<laughs> Boyum yetiyor burada.
<laughs> Şey yalnız ne kadar ders çalışabildin?
Valla ben iki konu üç konu önce bitirdim.
İki konu mu üç konu mu anca bitirmiş. Ben de sadece sitemin kayıt ol sayfasını yaptım. <laughs> O kadar.
Bana önce renk soruyor.
Neyse.
Bunu hangi renk yapacağım?
Tasarımımı Duygu'yla yaptım. Neyse, buralar çok kalabalık arkadaşlar. Evde görüşürüz. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün bir gün boyunca inek öğrenci olduk. Çaktırmayın, yarısında ben <laughs> boş yaptım. Duygu çalıştı benden fazla. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Alt taraflardan, şuralardan, sağdan, soldan, üstten, alttan
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru donat.
bana bildirim çakmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bana bir selam göndermeyi unutmayın. Bu elde sanki diktatör diktatör eli gibi. <laughs> Neyse, ciddileşiyorum. Alt taraftan videoyu beğenip şu taraftan, şuradan da kanala abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda bana bir selam çakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.